Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Spotify takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Spotify hesabımıza atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi hesabımızda üç bin beş yüz yirmi tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi, Spotify'dan takipçi, YouTube'dan abone göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel nokta com'un açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmına ilk önce siteye geldiğinizde arkadaşlar sağ üstte bulunan kayıt ol butonundan ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılığı. Burada sipariş oluşturma bölüm bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsin. Ben şöyle hemen buradan Spotify'ı seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi Spotify hakkında bayağı bir hizmet karşılamakta. Ben şöyle Spotify takipçiyi seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçtikten sonra önemli olan kısım açıklama ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle hemen Spotify hesabımızın linkini aldıktan sonra buraya giriyoruz. Buraya miktar minimum yüz maksimum yüz milyona kadar buradan takipçi sipariş verebilirsiniz. Ben şöyle hemen bize beş yüz tane takipçi yeterli olacaktır. Sipariş ver dedim ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsanız iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa, belli bir aboneye, belli bir kitleye sahipseniz sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa buradan davet et kazan bölümünden davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsin. Gördüğün gibi komisyon oranı yüzde beş, asgari ödeme on T L on T L'nin üzerindeyken de hesabınıza bu bakiyeyi çekebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan arkadaşlar sağ alt bölümünden de destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır.
Ben hemen şuradan siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinizi göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Spotify hesabımıza geliyorum. Gördüğünüz gibi daha gelen yok. Birazdan gelmeye başlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Eğer sana da böyle göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına da yazabilirsin. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.